Şırnak, Besler, Dereler, Domuz Dağı bölgesinde Çakırsöğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'nca devam eden Eren 10 operasyonunda Jandarma Komando Birlikleri, Jandarma Özel Harekat ve Polis Özel Harekat Birlikleri de destek veriyordu. Yapılan operasyon kapsamında teröristlerle güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada iki terörist silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristler arasında 2015 yılında 16 askerin şehit olduğu Dağlıca baskınının hazırlayıcısı olduğu ve saldırıya katıldığı tespit edilen Botan sorumlusu Özgür Gabar Kod adlı Fırat Şişman'da yer alıyor. Haberin duyulmasının ardından şehit aileleri büyük mutluluk yaşadı. Dağlıca baskınında şehit olan Düzceli Sözleşmeli Er Cihan Aksarı'nın baba ocağında buruk mutluluk yaşanırken baba Cemalettin Aksarı ve anne Sultan Aksarı operasyona katılan ve teröristi etkisiz hale getiren güvenlik güçlerine teşekkür etti. Şehit Cihan Aksarı'nın babası Cemalettin Aksarı şöyle konuştu.
Önce tüm şehit anne ve babaları Allah sabırlıklar versin. Rabbimize hamdolsun. Vatanımız sağ olsun, milletimiz sağ olsun. Ama Rabbime hamdolsun ki hiçbir şekilde bizim ahımız yerde kalmadı. Yani duydum, bizim çocukları hain pusu kuran o hainler kendi kanlarıyla kendileri boğuldu. Rabbime hamdolsun. Allah devletime, milletime, özellikle askerlerime zeval vermesin, dert keder vermesin. Allah ayaklarını taşlar değdirmesin. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Bizim ahımız kimsede kalmasın. Biz Müslüman bir devletiz. Rabbimize hamdolsun. Allah devletimden, milletimden razı olsun ki bize güzel bir şekilde sahip çıkıyorlar.
Anne Sultan Aksarı ise oğlunun kanının yerde kalmadığını belirterek intikamlarını alan devlete ve güvenlik güçlerine teşekkür etti.
Allah devletimizden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızdan da gene Allah razı olsun. Kanımız ziyade kalmadı. Teşekkür ederiz.